Çok teşekkür ederiz. Kıymetli alkışlarınız Ayşe Hanım için. Sayın Ayşe Zıddıoğlu. Nasılsınız efendim?
Çok teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Hep 4. sırada yarışmak istiyorum demiştiniz.
İstedim. Evet, gerçekten.
Bildiğiniz varmış.
Doğru. Bir de hiç istemedim. Hatta aman dedim çağırmayayım şimdi biri çekerim. <laughs> İyi oldu.
Aslına bakarsanız son sıranın avantajı bu gibi durumlarda ortaya çıkıyor. Çünkü rakiplerinizin her biri ne yazık ki bir ya da iki soruda takıldılar.
Doğru. Doğru.
Bugünkü sorularımız biraz böyle ağırcaydı. Eski kelimeler çokçaydı, fark etmişsinizdir.
Doğru.
Pek kullanılmayan eş anlamlar sorduk ki Gökçe Bey zaten o bağnazlık fanatizm sorusunda takıldı.
Bağnazlığı bilmiştim ben aslında.
Bildiniz mi? Zırhta takılır mıydınız?
Zırhta hiç takılmazdım. Hiç harf almadan bildim onu.
Hızlıca geçerdiniz.
Evet.
Denk gelmesi işte çok önemli.
Çok önemli, doğru.
Emine Hanım'la 9000'e doğru bir yolculuk yapıyorduk. Hesabımız da o yöndeydi. Bir tanecik soru her şeyi tepe taklak etti. Sonra nasıl küstü zaten gördünüz değil mi?
Evet, evet.
Son soruda falan aman bitsin de gidelim artık moduna girdi. Siz öyle yapmayın.
İnşallah.
Allah aşkına.
İnşallah.
Şu anda İpek Hanım 7200 puanla birinciliğini sürdürüyor.
Tamam.
Çok daha fazlasını hak ediyordu o da.
Muhakkak.
7200'e eyvallah dediler kabacası. Vallahi öyle. Üzerine de bir saniye arttırdı. Size 26 tane harf alma hakkı bıraktı efendim. Rahat ilerleyelim.
İnşallah.
Sizden sonra harf alacak kimse yok.
Evet.
O 26 harfin 20'sini, 26'sını birden alalım. Üzerine de 2 saniye arttıralım.
Aa, 2 saniye sadece.
Hı hı. Yeter de artar bile. Yani 14 tane sorumuz var ya, neredeyse soru başına 2 tane harf alma lüksümüz var.
Güzel.
Neden kullanmayalım?
Tabii.
Sakin sakin ilerleyin. Hatta dönün böyle nazire yapar gibi gülümseyin İpek Hanım'a da.
<laughs> Yok, o kadar da yapmayayım.
O kadar da yapmayalım.
Şımarmayayım.
Başlayalım mı?
Hadi başlayalım.
Hadi gelsin. Şöyle bir soru var elimde. Nerede, nerede kaldı anlamlarında kullanılan bir soru sözcüğüdür. Hala gelmeyeni ya da geçmişte kalanı sorarken.
Bir harf alayım ben.
Hatta nerede sorusuyla bir nedir?
Hani? Hani?
İşte o kadar. İkincisi çok daha kısa. Rahatlıkla cevaplarsınız. Harf bile almazsınız. Buyurun görelim. Batı kökenli bir kelime. Enerji yüklemesi efendim.
Şarj.
Nedir?
Şarj.
Şarj. 400 puan daha. Bu biraz daha uzun ama benden çabuk görüyorsunuz zaten. Benden de hızlı okursunuz.
Evet.
Sözümü bile kesersiniz. Hiç uğraşmayın. Buyurun. Mecazen şiddetli yağmur anlamında da kullanılan, mitolojide ve kutsal metinlerde yer alan bir kavramdır efendim.
Aynı zamanda bir erkek ismi olarak da karşımıza çıkar.
İki yağmur.
Şiddetli yağmur anlamında kullanılıyor. Mecazi tanımlama bu. Aslında bu mitolojide ve kutsal metinlerde yer alan şiddetli bir yağmurla ilgili kelime.
Bir harf alayım lütfen.
O şiddetli yağmur ve sonrasında yaşananlarla ilgili. Bir erkek ismi aynı zamanda demiştim.
Gafur mu?
Gaffur değil.
Değil.
5 harfli.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha. Of, nasıl yağmur yağıyor.
Tufan.
Tufan, tufan. 1000 oldu kasa. Aynen böyle. Keyfini çıkartarak efendim. <laughs> İsterseniz 23 tane harf alabilecek durumdasınız. Buyurun, kullanımı doğrultusunda bu 5 harfli kelimeye şöyle bir soru yazdık. Önemi yok. Olan oldu. Bu anlamlarda kullanılan bir sözcük.
Olsun.
Bir daha düşünün. Hatta bir harf alın.
Bir harf alalım.
Aldık bir harf.
Neyse.
Neyse işte olur. Size de 400 puan kazandırır. Altı harflidir, tek kelimedir efendim. Şöyle sorulmuştur. Öğle ile akşam arasındaki zaman dilimi nedir?
İkindi. İkindi.
Ayşe Hanım çok dengeli ilerliyor. Bunlar zaten kolay sorular, açıkça söyleyeyim. Yani ikinci altı harfli cevabınızda, ilk yedi harfli cevabınızda çok kolay şeyler. Sonra biraz uğraştırmaya başlayacağım sizi.
Tamam.
İlk 10 harfli cevabınızdan korkuyorum. Eski kelimeleri bugün eski.
Eski mi? İyi.
Çokça kullandık ama ya mesela Kadir Şinas.
Evet.
Belki bir harf alır diye düşünüyordum İpek Hanım. Maşallah hiç harf almadan cevap alır mıydınız?
Onu ben alırdım, harf kesin alırdım.
Meşakkat.
Hatırlardım. Onda da alırdım ama hatırlardım.
Bunda da alınır. Ürkmeyin o yüzden efendim.
Saklayayım o zaman ben harflerimi.
Elimizde 22 tane harf alma hakkımız var. Şuralarda almadan ilerleyelim. Bunlar çünkü çok basit şeyler. Buyurun, geliyor ikinci altı harfli cevabınızın sorusu. Baştan geçen ilginç olay veya olaylar zinciri. Sergüzeşt de derlermiş eskiden. Avantür de derlermiş. Hatta mesela avantür filmi.
Macera.
Macera gayet güzel. Sizde çok vardı. 38 sene Bahreyn'de yaşayınca değil mi? Neler?
Oo, hem de nasıl?
Gezip dolaştınız mı bu arada?
Tabii. Evet, bayağı gezdik.
Coğrafyayı da biliyorsunuz yani.
Evet, Körfez'de eşim Umman'da çalıştı 7 sene.
Hı hı.
Maskat'ta, Salala'da, oralara gittik. Kuveyt'e gittim.
Çünkü siz geleli 2 sene mi 3 sene mi oldu?
Ayrıca 2 sene oldu. 2020'de Eylül'de, tam 2 seneyi bitirdik Eylül'de.
2 sene oldu.
Gezdik, evet, yurt dışına da gittik. Türkiye'ye her sene geliyorduk zaten. İşte çocuklarla birlikte gezme imkanımız da oldu.
Çok kilometre kat ettiniz.
Evet, çok.
Orada dostlarınız var mı hala?
Evet. Tabii, olmaz mı?
Buradan selam gönderelim.
Hepsine selam gönderiyorum.
İzliyorlar mı bilmiyorum ama.
Onlara söylemedim.
Bu şampiyonluk Ayşe Hanım'ın Bahreyn'deki dostları için efendim.
İnşallah.
Ha gayret. Buyurun, yeni soru geliyor.
Tüm olasılıklardan olumlu tahminler çıkaran kişilere yönelik bir tabirdir.
İyimser.
İşte o kadar. 700 puan daha kazandırdı size. Hadi bunu da harf almadan uçuralım gitsin. 7 harfli cevapları böylelikle bitirelim efendim. Diyor ki bir çocuğu koruma, bakma ve her türlü davranışından sorumlu olma durumu Arapça kökenli bir kelimedir aradığınız.
Ebeveyn.
O çocuğun nesi? O durumu soruyorum. Kişiyi değil de.
Koruyucu. Değil. Bir harf alayım.
Buyursunlar, buyursunlar. Doğu kökenli bir kelime, Arapça kökenli bir kelime.
Bir harf daha alayım.
O çocuğun koruma, bakma ve her türlü davranışından sorumlu olma durumu.
Bir harf daha alacağım.
Ebeveynlerindedir tabii ki bu durum. Bazen hani
Bir harf daha alayım.
ayrılma gibi bir durum yaşanırsa belki bir ebeveyn, belki diğeri alır bunu tek başına.
Velayet.
Velayet. 300 puan değerinde. 3600 oldu kasa. Biraz süre harcattı size ama 1 dakika 23 saniyemiz var. Aynı ritimle ilerleyelim. Hiç ivmelenmeye gerek yok.
Kaç harf kaldı dedin? Ay, kelime kaldı.
6. Asıl puanları bunlar kazandıracak.
Tamam.
9000 olur. Ama ihtiyacınız yok 9000 puana. Tekrar ediyorum. 7200 artı 2 saniye ya da 7300 puan.
Kaç harf alma şansım?
17 efendim.
O hala var.
Rahatız, rahatız, rahatız.
Tamam.
Yani 6 tane soru soracağım size.
Tamam.
17 tane harf alabilirsiniz. Bakmayın benim böyle konuştuğumda başladığımızdan daha iyi durumdayız şu noktada.
Güzel.
Buyurun ilk 8 harfli cevabın sorusuna. Bir kelimenin ses, hece, ton ve vurgu bakımından söylenme biçimi. Söyleniş, sesletim Türkçesidir. Bu Arapça kökenli kelime çok daha yaygın kullanılır.
Harf alayım lütfen.
Buyurun. F harfi geldi. Sondan dördüncü.
Telaffuz.
Oldu bitti. 700 puan kazandırdı size. Yine aynen telaffuz gibi efendim. Köklü ve de eskimemiş, halen yaygın kullanılan kelimelerden birini soruyorum. Böylelikle bitiriyoruz 8 harfli cevaplarımızı. Sorusu şöyle bir şey. Karışma, araya girme. Bu anlamda Arapça kökenli bir sözcük.
Biliyorum. Bir harf alayım.
Hatta şöyle yapalım. Mesela araya girme dediğimizde birisine nokta nokta etme.
Evet. Bir harf daha alabilir miyim?
Buyurun bir tane daha. Bırak, nokta nokta etme. Karışma, araya girme.
Bir harf daha alayım.
Aldık bir tane daha. Yapma.
Müdahale.
Müdahale etme. Gayet güzel.
Biraz uğraştırdı.
Biliyorum çıkmadı.
Hızlanayım dediniz, harf aldınız.
Evet, evet.
En güzelini yaptınız. Aynı sistemi uygulayabiliriz. 4 soru kaldı. 14 tane harf alabiliriz efendim. İlk 9 harfliden, ilk 10 harfliden korkarım.
İlk 9 ve ilk 10.
Evet, diğerleri kolay.
Tamam.
Geliyor ilk 9 harflisi de. Efendim yalan dolan, oyun, hile, düzen, desise. Bu anlamlarda bir sözcük, söylenişi çok tatlı olan bir sözcük.
Dalavera.
Alın bir harf.
Alayım bir harf.
Zaten bu anlama gelen kelimelerin hepsinin söylenişi tatlı.
Bir harf daha alayım.
Bize nokta nokta çevirdiler.
Katakulle.
Katakulli 700 puan değerinde. Ayşe Hanım tebrikler. Bir tane daha kaldı bunun gibi. Bu kolay ama. İkinci 9 harfli cevabınız kolay. İki kelimeden oluşuyor. Mekmak diye bitiyor. Bakın şöyle soruluyor. Birinin hoşuna gitmek, gönlüne girmek amacıyla duygularını okşayacak biçimde davranmak. Hayvanlar da yapar bunu. 8 saniye, 6 saniye.
Bir harf alayım.
Harf istedik efendim. 5 saniye kala durdurmuşuz.
Bir harf daha istemiştim aslında. İki tane istedim.
Aslında bir harf daha istemişlerdi yani.
Evet.
Ben de duydum. Çok teşekkürler. Hayvanlar da
Evet. Birinin hoşuna gitmek, gönlüne girmek amacıyla duygularını okşayacak biçimde.
gönlünü kazanmak için. Kuş bile yani gelir böyle. Ne inşa eder?
Yuva.
Yuvadan önce böyle. Böyle hani güzel sözler, iltifatlar. Flörtü sormuştuk ya Gökçe Bey, hani flört etmek biraz da böyle hani ne Ayşe Hanım nedir efendim flört etmek bir taraftan da böyle bir <laughs> kur yapmak.
Evet. Birinin hoşuna gidecek. Kur yapma.
Ne yazık ki şöyle aşağı taraflarda rastlarsak böyle bir şeye de telafisi çok zor oluyor.
Bitti mi?
Ancak 6800'e çıkarız.
Sağlık olsun.
7200'ü kaçırdık ama siz o performansla kuvvetli bir alkışı hak ettiniz bence. Kazanamayacağız ama tadını çıkartarak yarışalım.
Çıkartalım, evet.
Buyurun gelsin bakalım. Ben bundan korkuyordum. Halk ağzında hayat boyunca yaşam süresince harf istedik.
Harf. Bir harf daha alayım.
Bir tane de ben istedim. Yok ben istemedim.
Ömür boyunca.
Ömür B'si var.
Ömür.
Bugünün en zor sorusu bu. Bu arada.
Halk ağzında hayat boyunca yaşam süresince.
Seni nokta nokta affetmeyeceğim.
Ömrü billah.
Ömrü billah. Bugünün en zor sorusuydu vallahi. Gelsin yenisi bakalım. Katakulli demiştik efendim. Bağlantılı bir şey. Şüpheli, dolambaçlı bir uğraşı içinde olmak. İki kelime. Gizli kapaklı bir planı yürütmek.
Şüpheli dolambaçlı bir uğraş.
Uğraşı içinde olmak, gizli kapaklı bir planı yürütmek. Sen gene bir Dolap döndürüyorsun.
Talavera. Değil. Sen gene bir şüpheli, gizli kapaklı bir planı yürütmek.
Dolap döndürmek, plan yürütmek. Yine bir
İş peşinde.
iş
İş çevirmek.
çevirmek. Efendim bu da şunun ispatıdır ki çok güzel, çok rahat bir şekilde olurmuş bu.
Üzüldüm.
Ben de vallahi biraz buruldum açıkça söyleyeyim.
Evet.
Ama sizinle tanıştık. Arzu ettiğimiz kadar muhabbet edemedik. Bu kapının ilk açılması olsun.
Öyle olsun.
Bir daha çok görüşmek isterim. Bu da katakulli teklifi değildir efendim.
Tamam, seve seve.
Sağ olun.
Ne zaman çağırırsanız gelirim.
Vallahi çok güzel olur.
Tamam.
Ayşe Hanım'a hak ettiği alkışı verelim.